Penaltı mı bu pozisyon?
Bunlar penaltı falan değil. Bunlar falan penaltı değil.
Serdar Aziz'in pozisyonu.
Bunlar penaltı değil.
Buna değil diyorsun.
Değil.
Uzatmaya gerek yok diyorsunuz.
Ya şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Peki offside pozisyonu offside mı?
Ona ayrıca geleceğiz. Ben de şimdi bırakın hakem olaylarını konuşacağız ilerleyen dakikalarda. Tarih tekerrürden ibarettir. Tarihten ders almayan toplumlar geberir. Hatırlar mısınız yıllar önce? Daum'un tepesine Aykut'u getirdiler.
Ha.
2 yıl şampiyon olmuş takımdı bir de.
Aykut Daum'u yedi.
Üçüncü yıl.
Kendisi oldu.
Otorite, tek ot.
Türkiye'de hep bu mevkiler aşağısını yukarısını kulislerle, egolarla, komplekle yeme yerleridir. Çünkü biz hala bir üçüncü dünya ülkesiyiz.
Doğru.
Burası Almanya değil.
Ne demek istiyorsun hocam diye açalım tam konuyu.
Şimdi şu var, açık konuşayım. Şu anda iddia ediyorum, yazın buraya.
Evet. Evet.
Emreler ve avaresi.
Hı.
Emreler ve avaresi. Plan yapıyor. Şimdi Ali Koç çok kızgın.
Evet.
Ali Koç aptal bir adam değildir.
Sorumluluğu Erol'a yüklemek için mi?
Ali Koç şu an diyor ki ya bir dakika ya. Ali Koç aptal mı? İçerideki adamlarıyla istihbarat toplamıyor. Emre diyor ki Erol gitsin. Başımıza bir tane diplomalı, hani eczacılar koyuyor ya diplomasını. Bir tane adam koyalım.
<laughs>
Biz yönetelim. Hep hüsran. Kulisçiliğin, kompleksin, ego savaşlarının, insanların poposunu oymanın ne kadar aşağılık bir şey olduğunu Türkiye'de birçok sektörde gördük.